Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Habertürk'ün Açık ve Net programında Bayraktar TB3 SİHA ve Kızılelma MİUS üzerine açıklamalarda bulunan Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Bayraktar TB3'ün 2023'te ilk uçuşunu yapacağını ve 2023 sonunda seri üretime gireceğini açıkladı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, geliştirme çalışmaları devam eden Bayraktar TB3'ün TCG Anadolu çok maksatlı amfibi hücum gemisine konuşlandırılacağını açıklamıştı. Kızılelma MİUS'un 2 yıl içerisinde ürün haline getirilmesinin hedeflendiğini belirten Haluk Bayraktar, bu sebeple yurtdışından sipariş vermek isteyen ülkeler olsa da Kızılelma ürün haline gelene kadar sipariş almayacaklarını belirtti. İlk uçuşunu 2022 Aralık ayında yapan Kızılelma'ya yerli hava yer ve hava hava mühimmatlarının yanı sıra Aselsan tarafından geliştirilen AESA radar, entegre elektrooptik sistemi ve sinyal istihbaratı sistemleri entegre edilecek. İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Saha EXPO 2022'de TEI Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit, Bayraktar TB3 SİHA için PD-170 turbodizel havacılık motorlarının teslim edildiğini açıklamıştı. Bizim geliştirdiğimiz motorlar irtifa yakımında dünyada sınıfındaki en iyi motorlar, bu sınıfta 30.000 feet'i geçen başka İHA motoru yok. Aksungur bizim motorlarımızla 30.000 feet'i geçti ve bunlar gerçekten de az yakan motorlar, motorumuz Aksungur'la 49 saat havada kaldı. Son olarak da TB3 için yine bu PD-170 serisinden motorlarımızı teslim ettik, Baykar Savunma da bunların entegrasyonuyla meşgul. Teknik özellikleri Teknofest 2021'de açıklanan Bayraktar TB3, Bayraktar TB2'ye kıyasla kısa pistlerden kalkış kabiliyetinin yanında daha yüksek faydalı yük kapasitesine ve taşıma esnasında alandan tasarruf için katlanabilir kanatlara sahip olacak. 2022'de gökyüzü ile buluşması beklenen Bayraktar TB3'ün TCG Anadolu'da 30 ila 40 adet konuşlandırılması bekleniyor. Bayraktar TB3 SİHA Anadolu'nun güvertesini kullanarak stobar tipi iniş kalkış yapabilecek. Ayrıca Anadolu'ya entegre edilecek komuta merkezi ile de aynı anda en az 10 adet Bayraktar TB3 SİHA'nın operasyonlarda kullanılabileceği ifade ediliyor.